Seninle konuşmak istiyorum delikanlı.
Kimsin sen?
Menajerim. Boks menajeri. Sağ yumruğun çok kuvvetli delikanlı. Şimdiye kadar hiçbir boksörde görmediğim kadar kuvvetli. Doğuştan şampiyonsun sen. Bana evet dersen şöhret yaparım seni. Şöhretle beraber para da gelir. O zaman elde edemeyeceğin hiçbir şey kalmaz. Kabul mü?
Hı hı.
Yeter Murat, hazırsın artık.
Hey! Rakibi de hazır. Kendisine hastanede yatak hazırlatmış. <laughs>
Büyük konuşma şimdiden, maç gününü bekle.
Ah, bir de Lale yetişebilse maça.
Lale ile aramızdaki mesafe çok açıldı. Yetişemez artık.
Ulan it! Sağ yumruğunu bayramda mı indireceksin? İndir yumruğunu yoksa ben indireceğim.
Otur Ali abi, otur, sırası var onun abi, otur sen.
İşi fazla uzatma, nefesli görünüyor.
Şimdi indiririm. Fazla sokulma. Bırak üstüne gelsin, soluna dikkat et. Hadi.
Lale! Kız, bu ne sürpriz? Çok özlemiştik seni.
Ya ben? Seyahatte hep sizleri düşündüm.
Niçin buradasın? Neden odaya gelmedin?
Çekindim. Murat'ı değişmiş gördüm. Gözlerinde bambaşka bir ifade vardı. İçime bir korku girdi Kemal.
Saçmalama! Aranızdaki manasız kırgınlık bitsin artık Lale. Seni ona götüreceğim.
Ama Kemal...
İtiraz istemem. Şampiyon tebrik bekliyor.
Şampiyonun şerefine içelim arkadaşlar! Size bunu takdim edebilir miyim? Ah canım! Sizden bir imza rica etsem?
Nereye?
Buraya. Hadi.
Çıldırmış bu karılar be! Neredeyse çocuğu yiyecekler.
Doymak da bilmezler. Ben böyle kaç şampiyonun yenildiğini gördüm.
Benim arkadaşım kolay lokma değildir evelallah.
Hiçbir zaman fazla uzatmamışım.
Bir imza da ben rica etsem şampiyon.
Hani kalem?
Kalemle değil, dudaklarınla.
Boyalı dudaklar yumruktan tehlikelidir şampiyon. Ukalalık sanma. Ben vazifemi yapıyorum.
Sağ ol.
Lale'ye hoş geldin demeyecek misin?
Tebrik ederim şampiyon.
Çok özledim seni. Sanki asırlardır görmemişim gibi.
O kadar oldu senden ayrı kaldığım. Belki de daha fazla.
Kalmasın takatim, beklemekten senin de. Geleceğim diyordum, dört mevsimin birinde, dört mevsimin birinde.